Evet, uyanın bakalım çocuklar, okul zamanı. Dur bir saniye, bu yatak neden boş? Dört kol nerede? He, dört kol.
Be! <laughs>
Dört kol komik değil.
Bence çok komik.
Neyse, hadi herkes sofraya. Yemek hazır. Çocuklar hadi yiyin artık yemeğinizi. Sonra doğru okula. Sandviçleri kim yaptıysa ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun babacığım. Kendi ellerimle yaptım. Çok güzelmiş. He? Ne oluyor? Ne oldu babacığım? Ne oluyor be? Bu tostun içinde ne var böyle? Salam var, peynir var baba. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah! Bu ne böyle?
Dede korkma korkma benim.
Ya manyak mısın ya? Tostun içinde ne işin var? Yeter bu kadar yemek size. Çabuk kalkın doğru okula. Hadi güle güle çocuklar. Bay bay. Allah zihin açıklığı versin.
Haydi bakalım şimdi.
Derslerinize iyice çalışın. Kaldırın elleri.
Hı?
Çabuk tüm paralarınızı verin.
Olamaz.
Beyefendi lütfen bir şey yapmayın.
Tamam tamam, yapmam bir şey. <laughs>
He? Ne gülüyorsun be?
Korkmayın baba, benim. Elmas kafa, trolledim sizi.
Elmas kafa komik değilsin. Çabuk doğru okula.
Tamam tamam. <laughs> Bence çok komikti.
Yürüyün çabuk. Okulda uslu durun. Yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Çocuklar izleyin şimdi beni, ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
İyi izleyin. Öğretmenim girebilir miyiz?
Ha? Gelin çocuklar.
Aa!
Ne oluyor be? Ne yapıyorsun?
Öğretmenim gelin dediniz.
İnsan gibi açamıyor musun hayvan herif?
Hop.
Ha? Ne yapıyorsun? Bırak beni hayvan herif, bırak.
Güle güle.
Hayır. Aa.
<laughs> Öğretmenim iyi misiniz?
Aa, sorarım sana.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim sayemde dersimiz boş geçiyor. Öğretmen gelirse ona bir sürprizimiz daha var.
Aa, ulan sorarım ben şimdi size. Bu sefer bitti sizin işiniz. Bana bakın veletler. Aa!
<laughs> Öğretmenim kova kafanıza çok yakıştı.
Ulan çıkarın kağıtları, sınav yapacağım. Sakın kopya çekmeye kalkmayın. Direkt sıfır veririm ona göre.
Neyse ki dört kolum var. <laughs> Şöyle cevaplara bakayım.
Öğretmenim ama çalışmadık biz.
Sus, konuşma. Hı, dört kol, ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey öğretmenim.
Ne var elinde, göster bakayım.
Öğretmenim size bir hediye almıştım da o vardı.
Hediye mi, ne hediyesi?
Buyurun öğretmenim, açıp görebilirsiniz. Sizden özür dileme amaçlı aldım bu hediyeyi.
Ha, şimdi gözüme girdin dört kol, aferin. Bakalım içinde ne varmış.
Aa! Aa, ulan senin ben var ya.
<laughs> Arkadaşlar, sizi sınavdan kurtardım.
Adamsın be dört kol, adamsın.
Aferin dört kol, çok güzel troll.
Bir daha derse gelemez. Bir sonraki dersimiz beden zaten.
Bence de bir daha derse gelemez. Herhalde ölmüştür.
Isınalım birazcık, sonra futbol oynarız.
Evet, dersimiz boş zaten.
He, 5'e 5 maç yapalım, ne dersiniz?
Ulan ben pes etmem. Şimdi size sorarım.
Baldi'den de kurtulduğumuz iyi oldu ya.
İşte getirdim sizi.
Çocuklar buraya bakın.
He? Baldi öğretmen.
Öğretmenim siz ölmediniz mi?
Yaşıyorum hayvan herifler. Sizin sayenizde yataktayım artık.
Öğretmenim gelmeseydiniz ya, dinlenseydiniz birazcık.
Ben pes etmem. Öğretmenim ben, saksı değilim. Geçin çabuk sıraya. Şu topa sırayla vurun. Gol atamayan sıfır alır.
Tamam öğretmenim.
Evet hadi bakalım elmas kafa. Vur artık şu topa.
Tamam öğretmenim, topun başında Cristiano Elmas Kafo. Elmas Kafa vurdu ve gol! İşte bu gol!
Aferin sıradaki.
Gol işte bu, attım.
Sana da aferin.
Vuruyorum öğretmenim.
Vursana evladım.
Öğretmenim vurdum zaten.
Bir daha vur.
Tamam öğretmenim. He, he.
Hayır, gri madde sıfır.
Vuruyorum. Geliyorum. İşte bu gol! Gol, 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 gol!
Aferin sana 10. Ve artık sonuncu kişi 4 gol. İnşallah gol atamazsın da 0 veririm.
Lan şimdi sorarım sana.
Aa!
İşte bu gol, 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 gol.
0 4 gol 0.
Evet dört kol, hazır mısın? Annemi ve babamı trolleyeceğiz. İçeride uyuyorlar.
Tamam tamam, hadi gel çabuk. Onları alıp götürelim, hazır ol.
Tamam, çok eğlenceli olacak.
Haydi bakalım. Aa! İşte bu, uyanmadılar değil mi?
Yok yok, uyuyorlar hala, sıkı tut.
Tamam tamam, hadi gidelim.
Tamam, dikkat et, çarpma.
Amma da ağırmışlar ya.
Çabuk çabuk hadi hızlı. Aman dikkatli ol, uyanmasınlar.
Merak etme, mışıl mışıl uyuyorlar.
Hadi dört kol, az kaldı. Sok şu buzdolabının içine ve kaçalım buradan.
İşte geldik. Hop. Uyandıklarında çok şaşıracaklar.
Hadi kapat şurasını da.
Tamam, kapatıyorum. İşte bu kapandı.
Gidelim artık, troll yapmaya devam edelim.
Aa, neresi burası? Neredeyiz biz? Burası neresi? Elif kalk ayağa. Arda aşkım. Aşkım ne oldu bize? Bilmiyorum Elif, donuyorum. Çıkalım şuradan Elif. Dondum. Kim getirdi bizi buraya? Kesin çocukların işi. Onlar yapmıştır, herkesi trollüyorlar ya.
Olamaz, köpek kovalıyor, yardım edin.
Hayır, yardım edin.
Araba. Hı? Arabaların üstünde zıplamak güzel.
Hayır, yardım edin.
Olamaz, köpek kovalıyor, yardım edin.
Bu ne be böyle? Çekil arabanın üstünden, çekil.
Arabamı yamulttun, arabamı. Evet, aklıma süper bir troll geldi. Yakalım şuraları. İşte bu. Şimdi itfaiye arama zamanı. Olamaz, yangın var. Alo, itfaiye çabuk yetiş. Parkta yangın var.
Tamam tamam geliyoruz beyefendi, dayanın geliyoruz. Park yanıyormuş, hızlı ol çabuk çabuk, daha hızlı.
Evet işte bu, geliyorlar. Şurada saklanayım.
İşte orası yanıyor. Hemen şu yangını söndürelim, çabuk hızlı ol. Nasıl yandı burası böyle, söndürelim hemen.
Hop, işte bu, gidiyoruz.
Ne oluyor? Hayır! İtfaiye kamyonunu çaldılar, gidiyor.
İşte şuraya bak, ateş topu geliyor.
Çocuklar geldim, haydi atlayın.
İşte geldik. Hadi biraz insanları ıslatalım, ne dersiniz? Her yere su tut, her yere, her yere ıslatmamız lazım. Haydi bakalım. Yoldan geçen insanları da ıslat.
Hı, o ne öyle? Barbie aşkım şuna bak.
Islat ıslat, şunları da ıslat. Şuraya tut.
Hayır, ne yapıyorsunuz?
Olamaz! Yapmayın çocuklar! Ya ne yaptınız?
İşte bu. Devam, herkesi ıslatalım.
Şunların yaptığı işe bak ya. Her yerimiz ıslandı ya. İşte bu. Yolu tamamen ıslatacağım ve gelen arabalar kayacak.
Evet, ıslatmaya devam et.
Evet, polisleri arıyorum. Alo polisler, yardım edin. Çok zor durumdayız. Tepegöz'ün evinin oradayız. Çabuk bu tarafa doğru gelin.
Tamam beyefendi, hemen geliyoruz.
Hadi bak şuraları da doldur. Gelecekler şimdi, hızlı ol, her yeri suyla doldurmamız lazım.
İşte geliyorlar.
Çabuk çabuk bu taraftan birisi aradı, yardıma ihtiyacı varmış. İşte orada bir şeyler oluyor. Olamaz, bu yola ne olmuş böyle? Hayır, ne oluyor? Hayır!
İşte bu, çok eğlenceli.
Trole devam edelim, hadi kaçalım buradan. Dur bakalım, refleks testi yapıyoruz. Evet, reflekslerim bayağı iyi.
Ben şimşek kız, tabii iyi olacak.
Bayağı iyi. Aa, ne yapıyorsun manyak?
<laughs> İşte bu.
Elif, bu çocuklar nerede ya? Aşkım bilmiyorum. Evde yoklar. Nereye kayboldular? Bulalım şunları.
Arda, Elif çıkın dışarı. Yeter ya, bıktım artık bu çocuklardan.
He?
Yeter ya,
Ne oluyor
Üstüme su
bıktık artık
ya dışarıda?
tuttular Arda.
böyle olamaz ya.
Ne oluyor burada?
Bıktım artık bu çocuklardan, yeter.
Sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Ne oluyor burada?
O deli çocukları bir daha sakın okula yollama Arda.
İtfaiye arabasını çaldılar.
Arabamın üstüne zıpladılar.
Onlar yüzünden kaza yaptık.
O şimşek kız bana vurdu.
İtfaiye arabasıyla bizi ıslattılar.
Of, ne yapacağız biz bu çocuklarla ya? Herkese kötü şakalar
İtfaiye kamyonunun parasını
Beni ne hale
yapmışlar. Ne
kim ödeyecek
getirdiler.
yapacağız biz bu çocuklarla?
kardeşim? Gitti kamyon.
Sakın bir daha onları okula
Bu böyle olmayacak. Biz en iyisi bir
Doktorum ve bana saldırdı.
yollamayın, sakın.
şeyler yapalım ve durduralım bu yaramazlıklarını.
Şikayetçi olacağım onlardan. Kaza yaptık onlar yüzünden ya. Bıktım artık bu çocuklardan Arda, bıktım.
Şehirdeki herkes çocuklardan şikayetçi.
Ben doktorum ve bana saldırdı.
Onları durdurmanın tek yolu güçlerini ellerinden almak.
Şikayetçi olacağım onlardan.
Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma.